Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık pamuk gibi nefis bir lavaş tarifim var. Sadece bir su bardağı yoğurt kullanacağız. İçerisinde maya yok. Bir çay bardağı su ilave ediyorum. Şöyle bardağı iyice temizledim. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekledim. Bir şöyle karıştırıyorum. Daha sonra diğer malzemelerini ilave edeceğim. Çok pratik, kısa sürede hazırlanabilen harika bir tarif. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve artık unu ekleyerek devam ediyorum. Lütfen kontrollü ekleyin. Çok aşırı sert bir hamur olmayacak. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bir paket kabartma tozu ekledim ve şöyle hamuru toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Toplamda ben üç buçuk su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm iki yüz milim. Sizler lütfen kontrollü ekleyin. Her marka un farklılık gösterebilir. üç dört yemek kaşığı fazla ya da eksik kullanabilirsiniz. Özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Lavaş, bazlama ve ekmek yapımında, e, hamurun iyi yoğrulması çok önemlidir. Bu şekilde toparladım ve tezgaha alarak özlü bir hamur oluncaya kadar tekrar yoğuracağım. Mutlaka tezgahta yoğurmanızı tavsiye ederim. Daha iyi toparlayacaksınız. Yumuşaklığını görüyorsunuz. İpek gibi kıvamı harika oldu. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Evet, hamurumu toparladım. Hiç dinlendirmeyeceğiz arkadaşlar. İçerisinde maya olmadığı için hiç dinlendirmeden hemen bezelere böleceğim. Dilediğiniz küçüklükte, büyüklükte alabilirsiniz. Umarım videolarımı izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, bu şekilde bezelerimi hazırladım. Ben mandalina büyüklüğünde bezeler ayarladım. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer daha çok minik minik yapacaksanız, e, bezeleri biraz daha küçük yapabilirsiniz.
Mutlaka e, bir tepsinin içerisine alalım ve poşetleyerek ya da streçleyerek on beş yirmi dakika dinlendirelim. Mutlaka bu işlemi yapalım arkadaşlar. Daha güzel olduğunu göreceksiniz. Şöyle ben bir poşetin içerisine aldım ve on beş dakika kadar dinlendirdim. Daha sonra açıyorum. Bir tane bezeyi alarak açmaya başlıyorum. Saniyeler içerisinde açılıyor zaten. Küçük bir hamur açacağız. Öyle e, büyük yufkalar açmayacağız bu sefer. Arkalı önlü unladım. Ve küçük bir oklavayla açmaya başlıyorum. Oval şekilde açacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz şekilde saniyeler içerisinde açılıyor. Dilerseniz çok ince de yapabilirsiniz. Biraz da kalın da bırakabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Geçelim pişirme işlemine. Öncelikle tavanız mutlaka iyice ısınmalı. Eğer ısınmazsa e, güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Tavanız kızgın olması gerekiyor. En az bir beş on dakika öncesinde açın tavayı, ısıtın. E, ocağın büyük gözünde ve en yükseğin e, bir tık altında pişirmenizi tavsiye ederim hamurun pişmesi için. Çok ince lavaşlar gibi değil bu arkadaşlar. Bir tık daha kalın ama bazlama gibi de değil. Onu da belirteyim. Çok da güzel kabarıyor gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Bununla gerçekten her türlü e, yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Benim en çok sevdiğim bol tereyağlı mis gibi çayla ben e, bunu bayılıyorum. Evet, bu şekilde hemen pişenleri alalım. Sakın kızartıp yakmayalım, kurutmayalım. Sofra bezinin arasına alalım ve iyice sımsıkı kapatalım ki kurumasın. Yumuşacık pamuk gibi kalsın. Şöyle çıtır çıtır kabarışını da görüyorsunuz.
Çok seveceğiniz bir tarif, sürekli de yapmak isteyeceğiniz bir tarif arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere de ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Evet, çok aşırı biraz önce de bahsettiğim gibi kızartmayın. Şöyle bir tereyağıyla yağlayacağım. Mis gibi tereyağı kokusu. Yemelere doyamayacaksınız. Hele ki sabah kahvaltısında çok güzel gidiyor. Evet, lavaşlarım pişti. Şöyle yakından göstermek istiyorum. O kadar yumuşak, o kadar güzel oldu ki mutlaka yapın, deneyin. Sizleri şöyle yakından göstereyim. Artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu da bu şekilde görebilirsiniz. Lütfen sizlerin daha rahat anlayabileceği şekilde e, videolar çekiyorum ki e, mıncıklıyorsun, parçalıyorsun demeyin. Bu şekilde daha rahat anlaşılıyor. Şöyle böldüm. Bakın arkadaşlarım, ne çok kalın ne de çok incecik. Efsane bir lavaş tarifi verdim bugün sizlere. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.